Arkadaşlar merhaba. Size Clio dört iki bin on üç model bu araba. Clio dört yağ sıfırlama ve servis ışığı nasıl söndürülür onu göstereceğim arkadaşlar. Şu anda anahtarı takıyorum. Kontak açtı. Şimdi ekrandan mutlaka bakım yaptırınız diyor. Buradan bakıma kalan kısma gelip bakıma kalan kısma gelip sağ sinyal kolunun üst yukarıya bakan, e, tuşuna on beş saniye basılı tutup bekliyoruz ve yağ değişimine beş bin kilometre sıfır sıfır ay yazıyor. E, tekrar basılı tutuyoruz aynı tuşa. yirmi bin kilometre on iki ay. yirmi, yirmi bin kilometre on iki ay olarak değişti. Kontağı kapatalım. Şimdi bakalım silinmiş mi? Arkadaşlar yeni yağ değiştirdim. Evet arkadaşlar, silindi.